Lan oğlum salın işte lan. Let's go! Evet. Kassadin aldım. Jungle'a.
Hay anasını satayım ya.
Takım arkadaşlarım hiçbir şey söylemedi. Petimi çektim yanıma yeşil.
Wolf Team'e gelmişiz.
Ve bana iyi bir yardım etmeleri gerektiğini söyledim. Hiç kimse bir şey yapmadı. Dereceli oyundayım. Sakın evde denemeyin. Bak sakın denemeyin. Ben kassadinscreed olarak Kassadin'le daha önce jungle çok oynadım. Yeni sezonda hiç denemedim. Geçen sezonda da oynamadım oynanmıyor diye ama yeni sistemde oynanabileceğime inandığım için ilk defa Kassadin jungle oynuyorum bu arada. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım neler yaşanacak. Aha bir de tanklayacağım mı? Sen var ya aslan. Valla bunları kayıtlayıp kayıtlayıp oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Büyük ihtimalle teknik kamplarla oynamaya çalışacağım en başında. Daha sonrasında bakalım neler olacak. En son iki yıl önce Kassadin jungle oynamışım. Kayıtlayabildiğim için dediğim gibi. Şu şekilde aldım ilk kampımı. Canımı da aldım. Smite'ı tutuyorum. Ben şimdi ne yapmam gerektiğini bilmiyorum kesin olarak. Yani öncelikle şu iki kampı alıp aşağıya doğru döneceğim. Yani golemi veya kuşları alabileceğimi düşünmediğim için tekli kamplara yönelmek adına buraya geldim arkadaşlar. Bunları iyicene böyle kayıtlayıp kayıtlayıp daha sonrasında da level atlamaya çalışacağız. Amacım kara mühür artı gözyaşı almak, daha sonrasında ise gözyaşını stackleyip oyunu taşımak arkadaşlar. Amacımız bu olacak. Gördüğünüz gibi mümkün olduğunca kendime az hasar almaya çalışıyorum. Jungle kampları tarafından ona göre kayıtlıyorum. Yani bana ne kadar az vururlarsa o kadar iyi tabi. Sakın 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 evde denemeyin. Ben yapabileceğime inandığım için aldım. Let's go, devam edelim arkadaşlar. Şimdi odama bak lan, geldi buraya kadar şey attı. Neyse devam. Kassadin jungle oynarken arkadaşlar bu arada yeni değişiklikleri <laughs> jungle'da test ettiğimi görüyorsunuz. Canlı yayında Kassadin oynamıştım mid'de ama bu kanalımda ilk defa Kassadin değişikliklerinden sonra oynuyorum. Ne değişiklikler şu şekilde merak edenler için E'si yirmi saniye mi ne oldu ama etrafımda atılan skill'ler E'nin bekleme süresini bir saniye düşürüyor. Yani bu iyi bir şey oldu. Çünkü late game'de takım savaşında çok daha hızlı bir şekilde atabiliyor olacağız. Mesela atıyorum mid lane'in burada yetenek bastığı anda benim E'min cooldown'u düşecek gibi düşünün yani. Fight'larda da böyle bir oynanışı olacak. Mid lane illa gank istiyor gibi ama ben geliyorum. Scuttle'da çıkmış. Scuttle'a bir bakacağım. Fiddle'ın nereden başladığına bakmadığım için şu an birazcık zorlanıyor olabilirim arkadaşlar. Bot lane'e de gank atabileceğimi sanmıyorum hiç nedense ya. Tam Fiddle'ı yukarıda gördüm. Canımı toparladığım için burada bota ya da mid'e gank atabilirim diye düşünüyorum. Bota gank atma tercihini yapıp vazgeçip golemimi alıyorum. Yani biz gank atacağız diye kendimizi düşürmeyelim. Kassadin jungle oynarken arkadaşlar yani orman kamplarını alıp altı olmaya öncelik göstermem lazım. Sadece altı değil bir de gözyaşı almam gerekiyor. altı level'dan sonra ve gözyaşı da almadıktan sonra her şeyimiz okey olacak. Onu da söyleyeyim sizlere.
Bir tane gözyaşı aldım. Ayakkabıya ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. İkili potla çıktım abi. Böyle güzel bir bay. Ayakkabı gerek yok. Yürüye yürüye altı olacağız zaten. Ben kampıma gidene kadar siz de videoyu beğendiğiniz diye düşünüyorum. Video hoşunuza giderse like'a zınk diye çökün. Çökün. Yeni lafım çökün. Ben bu top lane'i hiç beğenmedim abi. Karşı top lane gelip içeri kadar totem attığı için ona bir ilgim alakam azaldı açıkçası. Neyse biz işimize bakıp altıya kasalım. Ya bir başarılı gank atmam lazım bir yere arkadaşlar. Hem gankten gelen exp kill alırsak hem de koridoru falan itip oradaki exp'i toparlamam gerekiyor birazcık. Çünkü böyle orman dönmek birazcık uğraştıracak beni. Ama iyi dönüyor. Fena değil. Yürüyerek gank atabilir miyim lan? Thresh go! Aa! Eyvallah! Adamsınız lan siz.
Adam ya, adam ya.
Şimdi arkadaşlar seri seri serisinden aha F mid'e ulti atma kararı aldı, okey. Ya ben bir şekilde altı level olmanın yolunu bulmalıyım. Yani şu an birazcık zora girdim. Ya Allah'tan kesebiliyorum hala kampları ama yani çok kolay değil ya. Ben altı olmam gerekiyor. Ve kırmızıyı kesebileceğime inanmıyorum mesela. Deneyelim. Lan! Hı. Senin baban seni büyük ihtimalle dövüyor. Yani baban büyük ihtimalle sana dayak atıyor Brand. Bunun başka bir açıklaması yok yani. Büyük ihtimalle ağlayarak LoL oynuyorsun. Adam yürüdü yürüdü yürüdü, sonunda flash ignite attı. Hayır, ben flash'ımı atsaydım o kadar triggerlanırdım ki. Allah'tan flash'ımı atmadım. Ben kırmızıyla savaş yaparken niye bot lane'den Brand gelip beni kesiyor kardeşim? Baksana bunu köşeye sıkıştırdım resmen. Tamam, ulti açıldı. Ultiyi açtım, şimdi gelin lan. Buraya kadardı. Bütün çektiğimiz acılar şu noktaya kadardı arkadaşlar. Bu saatten sonra bende. Ve burada bir totem var. Yani ben bu Jax'a... Dur bakayım, buraya geliyor büyük ihtimalle. Bir şey yapamam şu anda. Ama daha sonrasında gank falan atacağım. Yani yine orman dönmeye şimdilik devam ediyoruz ama en yakın zamanda ganklere devam. Ve dediğim gibi altı olduğum için artık kampları da daha hızlı kesebilirim. Sadece manama dikkat etmem gerekecek. Onun için de zaten mavi güçlendirme alıyoruz. Hmm, bot lane'deki partiyi kaçırdık ama yapacak bir şey yok. Alameti alıp kırmızısını da basarız Fiddle'ı. Hmm, top lane'e yardım edilmeli. Edilmeli. Çıkışta seni bir sürpriz bekliyor Jaxo. Oo, helal. Kanka geleceğim de ben dive atamam ona. O ne lan, kanatları var. Oha. Biraz vursan oynayacağım onu da.
Şuş, bayağı full combo attım sana da, o ne? Ölme, öldüm. Yapacak bir şey yok. Bence çok acele ettim. O kadar vuracağını beklemiyordum Mordel'in aslında ama güzel. Kile kilidir ya. Okey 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 okey. Şunu satıp bir de şuradan Karamür alıp ya şu an okeyiz. Ben şu an alametle beraber kulelerden altın almaya bakmalıyım. Kill kovalamalıyım ve kasmalıyım. Ya şu saatten sonra Kassadin midden bir farkım yok. Orman kamplarında hızlı alacağız. Gankler bayağı başarılı olacak. Karamür stackleyip Mejai falan yapıp oyunu büyük ihtimalle taşırım. Şu an taşıdım, gelmiş olması lazım. Karşı bot lane gank yememek istediğine eminim. Yani, yani bot lane elinden geleni yapıyor gank yememek için. Ben de atmak için elimden geleni yapacağım. Brand'in o yaptığını unutmadım. Artı shutdown varmış. Yeni gördüm. Çüş. Oo, o şekil. Oha, oha, oha. Şuradan buraya atlayacaktım da çüş. Keşke T F'in üstüne atlasaydım ama yine ölürdüm. T F kart atacaktı, Brand stun atacaktı, Fiddle şey yapacaktı. Biz büyük ihtimalle bu oyun şu ayakkabıyı alalım. Devam edelim. Oğlum herkes düşüyor oyundan. Ne yapacağız ya? Benim kile ihtiyacım var. Alameti de açamadım. Dur bakayım şuradan mide. Ne? Kaçtılar. Ben en iyisi arkadaşlar mide alamet açayım. Daha iyi bir şey göremiyorum şu anda. Dragon'u çalmaya çalışacağım. Tam Dragon'u almıyormuş, güzel. Ya adam burada da ben bunu oynayamam ya. Ya yine mi ya? <laughs> Ne varsa bastım ya. Oğlum bu adamlarla uğraşılmıyor ya. Ashe atıyor, şey atıyor, T F atıyor, Fiddle Q atıyor. Bu ne lan? Neyse Luden'i alıp geliyorum. Bekleyin beni ha. Ayakkabılarımı alana kadar biraz zorlanacağız sanırım. Bu kadar C C olmasa bu kadar zorlanmam kasetinde diye düşünüyorum. Ama en çok takımın çıtını çıkarmaması hoşuma gitti. Kimse hiçbir şey demiyor. Troll bir pick gibiyim. Geliyorum bota. Çok kampım var ama ejderi istiyorum. Bot lane'i istiyorum. Açış. Oynayamayız burayı. Kaçacağım zorla. Slow'lu. Hadi. Ben oynayamıyorum bile. Hadi be, artık biri ölsün.
Aa! Tam Q'ya bastım, E attığı için silence yedim ya, kafama çarptı. Yoksa Q'dan büyük ihtimalle birazcık büyü hasar tutabilirdim. Aa, keserdim biliyor musunuz? Direkt one shot yemesi lazımdı. Keşke ultiyle buraya kaçıp sonra oynasaydım. Kazanmak istiyorsam Mordekaiser'ın yanında oynayacağım. Bu kadar basit. Mordekaiser bana hem alameti aldırtır hem Fiddle'ı kestirtir. Artı çok alfa güçlü bir karakter. Onu da kesecek büyük ihtimalle. Oha, ne oldu lan? Nasıl kesecek seni? Oğlum maçı kaybedeceğiz herhalde arkadaşlar. Ben bayağı tryhard'a bağladım ona göre. Ejder'i zaten contestleyemezdik. Bıraktık direkt. Ben alameti almaya çalışacağım ama sanırım öncelikle Jax'la kapışacağız. Ya sanırım değil, Jax'la kapışacağız. Hmm, onun çarpması lazımdı. Tamam. Yani çok yapacak bir şeyim yoktu gibi ya. Daha iyi kesin oynardım bence de. Bu kadar çıktı. Flash atmak zorunda kaldım. Çok vurdu. Beklemediğim bir hasar geldi. Bu alameti kapıp aşağıya doğru ilerleyeceğim. Geliyorum bota. Valla shutdown'ları aldığım gibi taşırım diyorum ben de. Aa, bilemiyorum. Dur bakayım şöyle mid'e hızlı bir uçuş yapalım. Güzel. Başlıyorum ha. Başlıyoruz. Şu mid kulesini falan düşürmemiz lazım bence ilk önce. Ama Fiddle'dan ulti yememem iyi olur. Bu arada bu oyunda E M'e dikkat edin. T F'lerde E M çok hızlı gelecek. Yetenek atıldıkça geleceği için. Yani. De. Ben birazcık level kasmaya çalışacağım sanırım. Base'e gidip bir de şeyi almam gerekiyor. Gözyaşını almam gerekiyor. Tamam, gözyaşı artı Zhonya bitiyor. Her ne kadar Zhonya'yı erken oyunda almak istemesem de karşı takım Zhonya bitirmen lazım falan diyor sanırım. Güzel. Çok iyisin. Hmm. Bir şey diyeceğim. Hızlı bir şekilde geldim. Göstermedim kendime. Dodge'layamadım ki. Ölmen lazım. Tamam. Bayağı delayledim bu adamı. Oh. Lop. Ölmek hiç istemiyorum. Shut. Oo, aldım. Vallahi bu shutdown'u çok istiyordum. Şimdi taşırız herhalde ya. Oğlum. Tamam lan oğlum, başlamışız ya. Oh, keyfim yerine geldi bir anda. Abi tilt falan oldum ben birazcık. Lucian'ın hareketlerine falan. Red'i alamayınca F F bastı, böyle bir değişik konuşuyor falan. Maçı da kaybedeceğiz diye üzülüyordum ama sanırım yani kazanırım maçı arkadaşlar. Bu da önemli bir taktik. Şu an yaptığımı kimseye <laughs> göstermeyin. Alametle gizlice top kulesini kırıp buradaki beş yüz elli golda ortak olacağız arkadaşlar. Dur bakayım kırabilecek miyim? Harbi kırdım lan.
Ha. <laughs> Alametin diğer tarafa çarpması lazım. Acil. Bir şey değil mi? iki yüz altın daha alırsam galiba Rabadon'u bitiriyorum. Rabadon'u direkt bitireyim mi lan Zhonya yerine? Ya Mejai artı Zhonya daha mantıklı bence de. Dur bakayım. Burada birileri var galiba. Lan sen benim mavimi mi aldın? Neyse bu adamla kapışamam arkadaşlar. Güzel. E'si bayağı güçlüymüş Kassadin'in bu arada ya. Yani şu an cooldown dokuz saniye artı T F'lerde sıfır saniye falan olacak. Ona dikkat edeyim ben. Rabadon da bitti valla. Dediğim gibi bence Mejai Zhonya daha iyi. O yüzden Mejai Zhonya alıyorum. <laughs> Ya on yük olduğu için Mejai'yi de Mejai'yi aldım. Rabadon'u alsam dört yüz elli A P M olacak büyük ihtimalle. dört yüz otuz falan. Bu sayede zırhım artıp Zhonya yeteneği eklendi ve hareket hızı kazandım. Mejai'den artı kill aldıkça A P M artıp yine Rabadon'a yakın bir A P M olacak. Yani bu iki bay daha iyi oldu. Karamür on olduğu için. Tabi riskli bayağı. Ölürsem sıkıntı yani sonuçta. Bana kill lazım ya. Ben direkt T F'e dalıyorum. Yani Mejai'yi bir şekilde... Aha. Oo, tamam. Tamam tamam tamam.
Okay.
Asırlık da alabilirdik de karşı takıma Luden daha iyi olur diye düşündüm. Böyle tek atma açısından. Asırlık alınca on dakika daha ertelenecek oyun. Jungle'da zaten kasamıyoruz. Onun da haberini vereyim. Soranlar olur çünkü. Bana atlamaz diye düşünüyorum ya. Slowladım. Ha, alırsın onu artık. Ya oha kanka. Oha nasıl öldün ya? Atmasın ultiyi, ben alıyorum zaten. on sekiz Mejai yükü bak. sekiz çarpı beş. beş A P veriyordu galiba. kırk A P geldi bile. Bir de buradan aldım. Devam. Rabadon alsaydım şu an dört yüz elli beş yüz A P'm vardı ama. Bu arada yeşil jungle eşyası. Ne oluyor lan? Mid'e gitti. Yeşil jungle eşyası artı Merkür adımları gayet yeteri kadar bana tenacity sağlıyor. O yüzden şu an mutluyum ama bir on altı level'ım eksik. Onu da mid'den alacağım. Slow'u yedin. Zhonya'm var ya. Flash atmanı bekliyorum. Atmadı, güzel. Totem attığı için basamadım ha. Bir an anlık olarak panik yaşadım ama sıkıntı yok. Kırmızı güçlendirmeyle de canımı toparlarım diye düşünüyorum. Bunları da aldık. Oha bayağı kalkanım var lan. <laughs> Aa, E'm geri geldi. Ya sana yardım etmem çok zor ama kanka ya. Ben burada kendimi gösteriyorum artı trollüyorum. En iyisi on altı olalım bir yerde. Ya evet, burada böyle çaktırmadan on altı olayım ben. Kaçayım. Bu tarafta olduğumu gördüler. Daha sonrasında bir şekilde taşıyacağım maçı. Lan!
Nasıl korkuyor? Lan oğlum salın işte lan. Let's go! Dump champion. <laughs> No way. Kimya haritası yüzünden oldu. Yani kimya haritası yüzünden canımı toparlayıp o kadar uçup gelip atlayabildim. Şampiyonuma laf etme. Şampiyonum o kadar da güçlü değil. Bir dakika, biri mi geldi yanıma? Sanki birileri beni gözetliyor gibi hissettim. Burada Twisted Fate bana mı geldi? Neyse biz ejdere gidelim ya. Hiçbir ejderi almamışım. Hazır Fiddle'ı kesmişken şu ejderi bir kapalım. Dört ejder olmasınlar yani, oyunu kaybederiz yoksa artık. Tamam ya, bu ejderi alıp Rabadon'u alıp oyunu bitirmeye çalışacağım. Burada Brand varsa. Tamam, güzel. Şimdi ejderden sonra Allah. Ya sıçtık arkadaşlar. Hı. Mecai yüklerimi her türlü kayıp mı ediyorum? Ya kill en azından bin gold vermeyeyim. En azından bin gold vermedim. En azından bin gold vermedim ama baronu verebiliriz. <laughs> Yarım level için teşekkür ediyor. Thank you for L P yazayım adama ben de. Biraz ortalık kızıştı arkadaşlar şu an. Ben Rabadon'u alıp tokatlamam lazım. Bana bir Rabadon bir de flash lazım, taşırım maçı. Bir de Baron'u kaybetmeyelim şu an. Tam şu an kaybetmememiz lazım. Tamam, şu an full build için bana yaklaşık beş yüz elli altın lazım. İksirle beraber. Helal olsun. Helal olsun Jax. Güzel şampiyonsun. Güzel şampiyonsun. iki buçuk eşyayla hareketlere bak. Mid'de de kill varmış. Kaçırdım galiba. Bak, çok umurumda değil. Şu an iksirimi falan alıp öyle oynayacağım oyunu. iki bin yedi yüz, tamam. Burayı da temizleyelim. Base atalım arkadaşlar. Sonrasında da full build geliyorum. Zhonya'm da olacak. Full build'im iyiyiz. Artık full build on sekiz level kassadin bitirdik maçı ama yani bu hale gelene kadar da iyi oynadığımı düşünüyorum. Geliyorum. Ya kendimi göstermeden sızarsam bir yerlere arkadaşlar. Mesela. Hmm. Güzel Zhonya oldu. As ya of! Buraya niye ulti atarsın Fiddle? Ben öylesine atladım bir anda. Benim ultim bir saniye olduğu için hemen gir çık yapacaktım ya da saldırıp ikisini kesmeyi düşünüyordum. Benim mecailer G G oldu ya arkadaşlar. Ya flash'ı atmamam gerekiyor, onu biliyorum.
Çüş. Büyü direnci alacağım şimdi. Mejai'yi satıp aslında büyü direnci çok mantıklı ya. Mejai'yi satıp şu Banshee eşyasını alabilirim. Çünkü Fiddle bana her türlü böyle tek atıyorsa üç bin canıma. Ya ben buradan gelen A P'yi istemiyorum abi. Bakayım hemen. Banshee iki bin altı yüz paraymış. Tamam, ben direkt Banshee alayım o zaman. Ejder var lan. Banshee almadan Ejder'e koşmamız lazım. Fiddle'ın ultisi yok. Let's go. Görmedim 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 görmedim. Gel. Hadi bir saniye doğdu. At ultiyi orada sen. Tamam, güzel. Mejai'yi satıyorum arkadaşlar. İzleyen güzel kardeşlerim. Buradan yetmiş A P kaybedeceğim. Ama buradan yetmiş seksen alıyorum zaten. Yani Mejai'yi fulllememiş oldum ama güzel. Bir de iksiri tazeleyip gidiyorum Baron'a. Flash'ım da var. altı yüz elli A P ile büyük ihtimalle Ashe hariç diğerlerini direkt keseceğim. Ashe'de çünkü Malmortius var, biraz fazla uğraştırıyor. Yani böyle bir eşya zaten lazımdı. Hem M R'ım arttı hem C C yemeyeceğim ilk. Dur bakalım. Benim sızmam lazım içeriye. Kassadin'i late game'de oyunu taşıması için arkadaşlar nereye gittiğinizi karşı göstermemeniz lazım. Sıçtık. Bu yalnız kaldı.
You have slain an enemy.
Öf, çok iyi. Yani Banshee'li bile bu kadar tutabildim. İnanamıyorum. Güzel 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 güzel. Birebir gitti bu arada. Thresh'e eş güzel bir takas. Da. Aldım bunu. Onları da oynarım aslında. Neyse Banshee yok, oynamayalım. Baron'a gidermiş gibi yapalım mı? Bir anda adamlara dönsek. Ama üçe üç mü olacak savaş? Evet. Bence bot lane'i tutmamız en mantıklısı. Bu gerçek mi lan? Tamam. Bence bu baron demek. Ben tek başıma bile alırım lan bunu. Hayvan gibi vurayım, dur bakayım. Tamam, birazcık mana tutalım şimdi. Yani şu saatten sonra böyle oynamam normal bu arada. Bir saniye ultim falan filan. Creed out. Kaçtık. Tamam. Base'den geri gelelim. Mavimi alıp oyunu bitireceğim. Flash'ım olduğu için okeyim ya. Direkt T F'i teklerim mesela. Bu kadar A P'si olan T F'i teklemek iyi olabilir diyecektim. Bizden birisi düştü. Yılan gibi hissediyorum diyecektim. Ashe görüş aldı. Ya diyordum işte, dediğim gibi eğer ki oyunu taşımak istiyorsanız Kassadin'e late game'de kendinizi göstermeden tam olarak bir yılan gibi oynamanız lazım. Carry'leri hedef almanız lazım. Mesela ben şimdi buraya gideceğim. Burada görüş olabilir. Bunu mesela bu çok riskli. Böyle bir bir şeyler deneyeyim diyecektim de. Güzel. Bütün hasarı tuttuk. Güzel. Kaçacağım. Kaçarken bizimkileri mahvettim ama. Bakayım. Kaçtım. Yapacak bir şey oynayamıyorum. Morde?
An enemy has been slain.
Ay Allah. Çok kötü oynadım lan. Aha aldım. Nice. Hedef şaşırdım, oynayamadım. Brand'e tek atmam lazımdı. Geç öldürdüm yani, güzel. Morde helal olsun lan sana. G G yazacağım. G G well played. <laughs> Jax. Jax'a yazayım. Jax bana laf at falan attı. Bir de totem motem attığında tilt olmuştum. Nice. Bak gülüyor. <laughs> Güzel bir oyundu lan. Dereceli bir de. Sakın denemeyin evde. Denerseniz de ya arkadaşlarınızla beş kişi oynayın. Normal oyunda oynayın. Dereceli de girmeyin. Morde attım sana Onur. Let's go. kırk dört bin hasar vurmuşum bu arada. Ürünler bu şekildeydi. Orman oynayabilmek için ayağa çabuk aldım. Zaten pratik zeka. Eyvallah, tenisti lazımdı. Coup de Grace aldık. Sudden Impact çok iyi. iki bin hasar vurmamı sağlamış ekstradan. Senin sürekli ulti attığı için çalışıyor sürekli. O yüzden bunu aldım. Ulti şapka son bir level'da iki saniye ulti olsun diye gayet güzel oluyor. Bu şekilde. Video hoşunuza gittiyse like'ı, abanmayı unutmayın. Kassadin Kassadin oynuyor. Ben bunu unuttum. Ve sizleri öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.